Şimdi en baştan anlatıyorum. O, hoş geldiniz hepiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir bu arada. Yıl iki bin on beş yeğenlerim. Ben lise bire başlıyorum. Lise bire başlarken diyorum ki ben diyorum yavaş yavaş saçlarım falan dökülmeye başlıyor o dönem. Böyle diyorum ki ha tamam, iyi şeyler olmayacak muhtemelen. Yavaş yavaş böyle on beş yaşından itibaren saçlarım bir dökülüp bir azalıp bir böyle geri toparlamaya başlıyor. Bir dökülüp azalıp bir geri toparlamaya başlıyor falan. En son ben diyorum ki tamam, metalci falan da olduk. Yansın diyorum. Ben diyorum Kirk Hammett gibi yapacağım, tamam mı? Metallica'nın gitaristi gibi yapacağım saçımı. Uzatıyorum. Yıl iki bin on beş, on dört yaşındayım. Liseye yeni başlamışım. Uzatmaya başlıyorum. O yıldan itibaren hiçbir daha kestirmiyorum. Öyle hiç böyle yani kısaltmıyorum. Uçlarından uçlarını alıyorum da yani kısa saç daha hiç denemiyorum. Kendimi hiç kulaklarımı görmüyorum. Yıllarca böyle kulaklarımı görmüyorum falan. Sonra bundan bir, bir buçuk sene önce bir kestirmeye şey oluyorum. Bir, bir buçuk sene önce işte bir kestiresim geliyor. Bir kestirmeye meyil ediyorum böyle. Sonra ee, diyorum ki yok abi, kestirmeyeyim, ne gerek var çünkü falan. İşte sonra bakıyorum ki iyice böyle şey oluyor, iyice dökülüyor, mökülüyor, artık ben böyle kontrol edemiyorum. Dışarı bir çıkıyorum, böyle bir rüzgar vuruyor, havaya dikiliyor falan saçım, bir tuhaf bir değişik oluyor. Dedim öyleyse yansın her şeyin ve herkesin A Q, kestirdim ben de gidip. Öyle. Siz ne yapıyorsunuz yani? Tekrar uzatmayı düşünüyor musunuz?